Arkasında bir hikaye bırakmış her insan sonsuza dek yaşar. Yapında bozukluk varsa benden mimarlık bekleme.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi görmek istiyorsanız beni izleyin.
Ben Damla Can. Survivor benim için hırs, mücadele ve açlık demek.
Zaten kıskanılıyordum. Şimdi daha çok kıskanılacağım. Hazır olun. Parkurun kraliçesi geliyor.
İki Survivor yoktum. Demişler ki öldü. Şimdi herkes hazır olsun. Survivor'ın kralı Turbo Turabi geri döndü.